<laughs>
Sen ya bir öpücük atar mısın?
Bir tane güler misin? Gel. Vallahi abi e, mutluyuz. E, kızımız S M A savaşını kazandı. E, Samsun'a geldiğimizde zaten seksen beş doksanlardaydı kampanyamız. Buradan e, Rabbimin izniyle güzel bir ivme yakaladık ve kampanyayı bitirdik. Zor bir süreçti bizim için, yani zorlandık. E, çok mutluyuz, yani bazen kelimelere e, sığdıramıyoruz ama biraz da buruğuz. Malum deprem bölgesinden geldik, Samsun'a yerleştik. Bu süreç içerisinde buradaki zorluklarımızı sağ olsun Samsun halkı olsun, Samsun'daki ailelerimiz olsun, hayırseverlerimiz olsun çok destek olarak bize o acıyı bir nebze de olsa unutturdular. Mutluluğumuzu yaşamamıza sebep oldular. Rabbim hepsinden razı olsun, hepsine çok çok teşekkür ediyoruz. Toz tanesi kadar emeği olan herkesten duacıyız biz. Kızımız bu savaş, savaşı kazandı. İnşallah yakın sürede bir on beş yirmi günlük bir evrak işimiz var. Onları tamamladıktan sonra inşallah Almanya'ya ilacına uçuracağız. Zor bir süreçti gerçekten. İnsanlarla e, sürekli haşır neşir olduk. İnsanlarla da kapılarını çaldık. Gerek e, hayır dualarını aldık, gerek bir liralarını aldık. E, kızımıza bir nebze de olsa yaşam umudu oldular. Yani zor bir süreç. Ben e, bir baba olarak kapı kapı gezdim kızımın sağlığına kavuşması için. Bu mücadeleyi kazandık. Ee, söylemek istediğim başka bir şey de diğer S M A'lı evlatlarımıza da destek olmalarını istiyorum. Valilik onaylı kampanyalara destek olun. Zor bir süreç. Bu e, süreçte anne ve babaları, S M A hastası olan, evladı olan anne ve babaları yalnız bırakmayın. Sizlerin desteğiyle gerçekten e, bu yüksek denilen meblağlar toplanıyor. Biz başardık. Darısı diğer evlatlarımızın başına inşallah. Gücümüz yettikçe de onların sesi nefesi olmaya çalışacağız inşallah. Yani e, ne kadar memleketimizde olmasak da e, buradaki Samsun'dan ve Bafra'dan olan e, kıymetli ailelerimiz, dostlarımız e, bu deprem acısını unutturup kızımızın mutluluğunu yaşamamız için bize güzel bir organizasyon yaptılar. E, onlara da çok teşekkür ediyoruz buradan. Güzel bir kutlama yaptık. E, Malatya'da sözümüz vardı, gökyüzünü mor balonlarla süsleyeceğiz diye ama kendi memleketimizde yapamadık ama e, burada yaptık. Sağ olsun bize bu mutluluğu yaşattılar. E, ama Malatya'daki e, Depremzede evlatlarımızı da unutmadık. Onlar için de e, üç yüz tane evladımızı orada Eliz Lina adına e, pasta gönderdik. Onlar da Eliz kazandı diye haykırdılar. O da ayrı bir mutluluktu. O da bizi e, o burukluğumuzu aldı, o yavrularımızın mutluluğu. Yani bu süreci birlikte atlattık. Bu zorluğu birlikte geçtik. İnşallah Rabbim daha da e, acısını yaşatmasın diyorum.
Bir yıl boyunca sürekli kaybederiz ya da yoğun bakıma düşerse ne yaparız korkusuyla hep geçindik. Bir yılımız hep öyle geçti. E, kampanya artı e, ölümcül bir hastalık olması bizi aşırı yıprattı. Çok şükür bitti. Tüm Türkiye evladımızı kendi evladı yerine koyduğu için onlara minnettarız. Gönüllerimize minnettarız. E, zamanlarından Eliz için hep sürekli ayırdılar. Çok şükür bitti. Tüm kampanyalar bitebilir. Hepsinin elinden tutun, hepsine destek olun. Sizlerin destekleriyle bitti çok şükür. İnşallah Eliz'in yürüdüğü, koştuğu günleri de göstereceğiz. Ee, Samsun halkı ilk geldikten <clears throat> geldiğimiz günden beri zaten bizi destekledi. Hep yanımızda oldu. Maddi manevi dualarla çok şükür. Ee, bizim haberimiz olmadan bir kutlama, bir organizasyon yapmışlardı. Bize çok büyük sürpriz oldu. Emeği geçen herkesten, herkese çok teşekkür ederiz.